Galaksinin ücra bir köşesinde boşlukta süzülen birkaç eleman kokuşmuş bir teneke parçasının içinde iniş için kalan süreyi bekliyorlardı. Şirkete bağlıydı teneke parçası. Bundan dolayı normal şartlarda özgürlük hissiyatı vermesi gereken uzay gemisi hareketli bir zindandan farksızdı onlar için. Bir anda iniş için alçaldıklarının anonsu geçmiş, inecekleri ay için veriler girilmişti. Hava biraz yağışlı, biraz da sisliydi. Sıradan bir gündü Assurance'da. Çalıştıkları şirketin sağladığı koruyucu giysiyi giyip kapının açılmasını bekliyorlardı. Kocaman bir enkaz haline gelmiş gök cisminden birkaç tane hurda çıkarmak için canlarını riske atıyorlardı. İçerisi oldukça sessizdi. 3 kişi olmanın verdiği cesaretle ilerlemişlerdi, lakin içerideki koku kesinlikle duruma yardımcı olmuyordu. Merkez, her şey yolunda mı? Şimdilik görünürde bir şey yok. İlerleyin. İlerleyiş fabrika gibi yapının karanlık köşelerine gelmişti ki bir yol ayrımı ile karşılaşmışlardı. Biri sağa, biri sola, biri düz ilerleyecek şekilde ayrı düşmüşlerdi. Kalp atışı yükselmeye başlamış, giysisi yüzünden silemeyeceği ter alnından akıyordu. Çok sessizdi. Sessizlik sağır edici bir hale gelmişti. Bir şey olmadan önceki o beklenti hissiyatı ve heyecan yerini rahatsızlığa bırakmıştı. Birbirinin aynı koridorlar ve bir yerlerden tanıdık gelen ama pek de adını koyamadığı atmosfer içinde kaybolmuştu. Giysilerdeki sensörlerin de yardımıyla büyük bir civatayı gözü ısırmıştı. Belki diğerleri de birkaç hurda bulursa herkese telsiz alabilirlerdi. En azından bu rahatsız edici sessizliğin yerini tanıdık birkaç ses alırdı. Etrafına baktığında küçük bir problem yaşadığını fark etti. Nereden gelmişti? Nereye gidecekti? Dakikalar saatleri, saatler belki günleri almıştı. Sessizlik artık yerini garip uğultu ve ışırtılara bırakmıştı. Etraf karanlıktı. Fakat kırmızı çıkış yazısı çok uzakta da olsa görünüyordu. Durumun verdiği heyecanla koşmaya başladı. Kapıyı açmaya yeltendi ve...
Dünya halkı lütfen dikkat. Burası Galaktik Uzay Üssü Planlama Konseyi Vogon Filosu. Hiç şüphesiz bildiğiniz üzere içeriklerimizi izleyenlerin %97.8'i kanala abone değil. Bu istatistiği gördüğümüz için hayal kırıklığımız ölçülemez düzeyde ve günümüz mahvoldu. Eğer içeriğimiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olarak bizi destekleyin ve filoya katılın.
Nostalji. Nostalji gerçekten çok ilginç bir konsept. Geçmişte aklımıza iyice kazınmış küçük anı birikintileri. Belki bir tını, koku veya bir görsel eski bir anıyı tetikler, bu anı yerini eski güzellemeye yani nostaljiye bırakır. İçiniz biraz kıpırdar hani. Bu duygu durumunu tetikleyen ilginç bir fenomen daha var. Liminal alanlar. Çoğumuzun ya çocukluğunda ya da ergenliğinde karşılaştığı ve bizzat içinde bulunduğu bazı yerler vardır hani. Normal şartlarda insan dolu yerler. Yaşamın yokluğunda bu gibi yerler sürreel bir hal almaya başlar. Nostaljik hisseder insan kendini. Mekandan ve zamandan bağımsız bir dönem yaşam dolu bu yerlerin yaşamdan yoksun olması bizde başka bir hissiyat daha uyandırır. Bu nostaljiye benzer hissiyat içinde insanın tüylerini ürperten bir şey daha barındırır. Buraları böyle olmamalı. Bir şeyler yanlış. Bu durum karşısında gerçeklikten kopmak da olağan dışı değil pek. Hatta her şey öylesine yanlış gelmeye başlar ki zaman kavramı bile bir belirsizlik içerisindedir. Sanki uzay zamanda arada kalmışsınız gibi. Malum liminal alanlar ıssızlığın olmaması gereken yegane yerlerdir. Yine de ıssızdır. Liminalite esasında geçişten bahseder. Bu bir kapı veya koridor gibi fiziksel de olabilir. Bahsettiğim gibi çocukluğunuzdan veya ergenliğinizden kalan nostaljik bir his de. Liminal alanlar gözlemleyen kişilerde bir arada kalmışlık veya gerçekliğin sınırlarının dışındaymışçasına bir hissiyat yaratır. Bu fenomen kendini normal şartlarda oyuncularla dolu olan eski kutu gibi haritalara sahip oyunlarda da göstermektedir. Mesela Counter-Strike, Gmod, Call of Duty veya Halo gibi oyunların haritalarında tek başınıza kaldığınızda yaşadığınız o garip hissiyat. Buraların kendince bir havası vardır. Aşina olmanızdan kaynaklı bir konfor hissiyatı da olsa gergin bir atmosfer hakimdir. Bu sınırların dışına çıkma konsepti ise 21 Nisan 2018'de 4chan'e atılan bir gönderiyle popülarite kazanmaya başlar. Liminal alanlar ve bunun korkusu nihayet bir isme sahip olur. Bu isim anonim bir 4chan kullanıcısının görselin altına yazdığı yorumdur. Yorum şu şekildedir. Dikkatli olmazsanız ve yanlış bölgelerde gerçekliğin dışına çıkarsanız kendinizi backrooms yani arka odalarda bulursunuz. Burada eski nemli halı kokusundan, sarının tekilliğinin yarattığı delilikten, olabildiğine uğultulu floresan ışıkların hiç bitmeyen gürültüsünden ve yaklaşık 155 milyon kilometre karelik rastgele bölümlere ayrılmış boş odaların içinde hapsolup durmaktan başka hiçbir şey yoktur. Yakınlarda dolaşan bir şey duyarsan Tanrı seni korusun. Çünkü o şey seni kesinlikle duymuştur. Bu gönderinin ardından insanlar Backrooms külliyatını genişletip arka plan hikayesi yaratmaya çabalamıştır. 2022 yılında Kane Pixels isimli bir YouTuber tarafından yapılan The Backrooms Found Footage isimli kısa film bu konseptin birçok kişiye yayılmasını sağlamıştır. Konsept öylesine büyük kitlelere yayılmıştı ki 2022 yılında çıkış yapan Severance isimli dizinin yapımcısı Dan Erickson da Backrooms'un kendisine ilham olduğunu söylemiştir.
Zaman ilerledikçe Backrooms ile ilgili olan bütün bu asılsız bilgi yığınlarını toparlamak adına canon bir arka plan hikayesi yazılmaya başlandı. Backrooms birçok farklı seviyeye sahip olan, uzay ve zamanın dışında herkesin her an gerçekliğin sınırlarını aşıp düşebileceği bir mekan haline gelmeye başlamıştı. Konsept ile ilgili sıkıntılar da tam burada başladı aslında. Liminal alandaki korkuyu yaratan şey bilginin olmamasıydı esasında. Bilinmezliğin yarattığı o gerginliğin yerini ise çocukları korkutması için tasarlanmış canavarlar ve seviyeler almıştı. İşte şunu yaparsan şu seviyeye geçersin ama orada bunun gibi tehditler var. Yok işte 4. seviyeye ulaşabilirsen orada insanların oluşturduğu bir bölge var, oraya gidebilirsin falan filan. Yani bütün konsept kabak tadı vermeye başlamış, sadece çocukları korkutmayı amaçlayan bir hurafe haline gelmişti. Hani Backrooms'da hayatta kalma rehberi falan yapan elemanlar vardı. Çocuklar ha bu gerçek mi falan diyordu. Hani kötü yazılmış, kokuşmuş ve pörsümüş bir SCP hikayesine benziyordu. Yanlış anlamayın, SCP hikayelerini ve konseptini gerçekten çok seven biriyim. Hem yarattığı world building hem de içerik bakımından bir kalite standardına sahipler en azından. Birçok SCP entry'si beni felsefi açıdan birçok kez sorgulatmıştır. Yani şimdi vereceğim örnek gibi değil belki ama liminal korku deyince aklıma ilk gelen şey mesela SCP-3008'dir. SCP-3008 namı değer sonsuz aykıya Backrooms'a kağıt üstünde benzese de yüzlerce ruhsuz seviye ve binlerce niteliksiz öcüler barındırmıyordu. Yani neyse, bunlarla ilgili başka bir videoda daha detaylı konuşmak isterim. Fakat bu video için 15 Nisan 2012'de çıkan SCP Containment Breach'ten bahsetmek istiyorum. SCP Containment Breach belki de yarattığı atmosfer ve gerginlik ile liminal korku oyunlarına verilebilecek en iyi örneklerden biri olabilir. Oyunda SCP Vakfı olarak bilinen bir organizasyonun tesislerinden birinde bir kobay faresi olarak gözlerinizi açıyorsunuz. Bir hapishaneden farksız olan bu tesis içerisinde çoğu yer birbirinin bir kopyasıdır. Oyunun açılış sekansından sonra yaşama en yakın şey tesis içerisinde bulunan diğer anomalilerdir. Hani benim kitabımda gerçekliği bozan anomalilerle dolu yaşamdan yoksun bir tesiste hayatta kalmak bayağı iyi bir liminal korku içeriğidir. Ha, bilgisizliğin de verdiği panikle oyun sizi sürekli gergin tutmayı başarıyor. Aynı şekilde Dark Souls serileri de fazlasıyla liminal alan barındırıyor. Ölmekte olan bir dünya içerisinde bir dönem insanlarla dolu olan harabelerin içerisinde ilerlemek. Bunları deneyim ederken senin gibi umutsuz bir şekilde insanlığın kalıntılarında ilerleyen diğer zavallı ruhlarla karşılaşmak. Uzay ve zamanı iyice çarpık bir hal alması. Gerçekten büyüleyici. Liminal korkuyu ve onun yarattığı gerginliği komedi konseptiyle birleştiren The Stanley Parable'ı da unutmadım tabii ki. Her ne kadar oyun kelimenin tam anlamıyla liminal bir atmosfer sunsa da oyundaki gergin anlar genelde anlatıcının komik yorumlarıyla dağılıyor. Ha, yine de çok sağlam ve komik bir yapımdır. Belki ilerleyen zamanlarda kendisiyle ilgili daha detaylı konuşurum.
Fakat bu birkaç yapım haricinde liminal korku konsepti kendine pek bir yer bulamadı oyun sektöründe. Ta ki tarihler 23 Ekim 2023'ü gösterene kadar. Lethal Company çıkış yaptığı anda birçok oyuncuyu yarattığı atmosferle kendisine çekti. Lethal Company esasında çok basit bir oyun. Bir şirket var ve bu şirket senden çeşitli gök cisimlerine inip oradaki terk edilmiş yapıların içinde bulunan hurdaları toplamanı istiyor. Böyle anlatınca çok dönüp bakacağınız bir yapım gibi durmuyor, biliyorum. Fakat bu oyun hem atmosferiyle hem de oyuncuya karşı koruduğu gizemle gerçekten liminal korkuyu buram buram hissettiriyor. Sadece yayıncı oyunu deyip geçmemek lazım. Her neyse, biraz oyundan bahsedelim. Öncelikle oyuna bir uzay gemisinin içinde başlıyoruz. Çok bir kontrolümüz olmasa da bu gemi en azından inebileceğimiz yerleri seçme şansı tanıyor bizlere. Bu da hem oyuncuya basit bir şekilde oyuna girme şansı tanıyor, hem de çok da özgür olmadığını hatırlatıyor. Sonuçta çalıştığımız şirket bir uzay üstü hayır kurumu değil. Giderlerini düşünmesi gereken ya da gelirlerini optimize eden birkaç tane kozmik korku figürü tarafından yönetiliyor. Neyse, neyse konudan sapmayalım. Bir kişiyi belli açılardan kısıtlamak ve onlara kaybedecek şeyler vermek gerginliği güzel artırıyor mesela. Eski Souls oyunları gibi. Bunun ardından çalıştığımız şirketin işiyle ilgili yaptığı tanıtımı dinliyoruz gemide bulunan hoparlörlerden. Bu da size biraz da olsa bir konfor hissiyatı sağlayıp sizle uzay arasındaki kapının tamamen birkaç tane kokuşmuş şirket elemanının elinde olduğunu unutturuyor. İlk gezegeninize indiğinizde gergin de olsa bir keşif hissiyle etrafı gezmeye başlıyorsunuz. Tabii oyundaki VHS tipi görüntü kalitesinden ve PlayStation 2 döneminden kalmış kaplama kalitesi ve düşük poly assetler de pek yardımcı olmuyor insanın hissettiği gerginliğe. En sonunda bir şekilde bir kapı bulup içeri girdiğinizde de sizi karşılayan ıssız bir endüstriyel yapı oluyor. Birbirinin aynısı koridorlarda mimari bazı yerlerde değilse de tek fonksiyonu seri üretim olan ruhtan arınmış bir liminal bölgedesiniz. Uzay ve zamanın dışında resmen. Zaman demişken oyun içerisinde bir zaman mekaniği var. Bu yüzden içeride geçirdiğiniz her bir dakika çok değerli. Bu da oyuncuya liminal bir alanda zamanı tutmak gibi bir gerginlik unsuru daha yüklüyor. Çünkü dışarıya çıkmadan zamanı göremiyorsunuz. Oyunda atmosfer ve bilinmezliğin yanında bir de çalıştığınız şirkete belirlenen zaman aralığında bir miktar hurda getirmeniz gerek. Çünkü eğer size verilen zaman zarfında istenilen hedefe ulaşamazsanız işten kovulacaksınız. Böylesine acımasız bir evrende kovulmak istemezsiniz, güvenin bana. Ha bir de üsttekilere karşı sabırlı olun, malum onlar pek sabırlı değiller. Neyse ki oyun birden fazla kişiyi destekliyor. Normal şartlarda bir iki istisna hariç çok oyunculu çoğu korku oyunu pek iyi veremiyor korku hissiyatını. Malum korku genelde insanın tek başına mücadele ettiği bir hissiyattır. Fakat bu oyunda arkadaşınızın da yanınızda olması pek bir şey değiştirmiyor. Hatta bazı yerlerde korku öğelerini ve gerginliği güçlendiriyor. Oyunda arkadaşınızla ilerlediğinizde bir konfor alanı oluşturuyorsunuz. Fakat ne zaman ayrı düşer ve kaybolursanız işte o zaman bütün o gerginlik bir anda fazlasıyla artmaya başlıyor.
Bazı noktalarda panik haline bile gelebiliyorsunuz. Tabii oyun içerisinde bulunan sessiz sohbet özelliği de burada aleyhinize işliyor. Özellikle bir arkadaşınız ile konuşurken aniden sesinin kesilmesi bilinmeyen bir tehdit olduğunu tekrar ve tekrar hatırlamamızı sağlıyor. Ama bunu yaparken ucuz korku öğelerini kullanmıyor. Eğer oyun oynanması gerektiği gibi oynarsanız oyun sizi gergin tutmak ve o liminal korkuyu yaşamakla ödüllendiriyor. Oyun ilerledikçe birkaç aygıt almayı başarsanız da satmanız gereken hurda miktarı da o denli artıyor. Yani aygıtların bazıları oldukça kullanışlı olsa da envanterinizde yer kaplıyorlar. Ve inanın bana bir hurdanın bile çok değerli olduğu ilerleyen vakitlerde eşyalar faydadan çok zarar vermeye başlıyor. Peki biraz önce bahsettiğim oyunu oynanması gerektiği gibi oynamak nasıl oluyor derseniz size şu şekilde özetleyebilirim. Öncelikle oyun ile ilgili ne kadar az şey bilirseniz o kadar iyi. Yani internetten veya wiki'den hey şu yaratık neymiş, işte şunu en optimal nasıl kullanırım ya da bunun zayıflığı neymiş diye bakmak sadece tecrübeyi zayıflatır. Tabii kendiniz zamanla öğrenip taktikler geliştireceksiniz. Fakat bunu yapay bir şekilde yapmaktan ziyade bilinmezlikle mücadele etmeniz daha eğlenceli ve heyecan verici olacaktır. Bunun dışında iyi bir ekip toplamanızı da tavsiye ederim. Eğlenebileceğiniz insanlarla oynayınca aşırı komik anlar çıkıyor oyunda. Bulunduğunuz liminal alan ve onun içerisindeki bilinmeyen tehditlerin yarattığı gerginlik herkesi bir şekilde etkiliyor. Bu da gerçekten oyunun oynanabilitesini arttırıyor. Oyunun acımasız yine de adil olması da cabası tabii. Evet, farkındayım. Gerçekten çerezlik bir yapım Lethal Company. Yine de tek bir kişinin yaptığını göz önünde bulundurursak gerçekten yapması gerekenleri tam anlamıyla doğru yapmış bir iş. Bence 2023 yılında arkadaşlarınızla birlikte tecrübe edebileceğiniz en iyi korku işlerinden biri Lethal Company. Özellikle liminal korku gibi konseptleri seviyorsanız. Ölmüş bir medeniyetin kalıntılarında, uzayın boşluğunda, özgürlüğünüzden arınmış bir şekilde ruhsuz bir şirket için uzay zamanın bile büküldüğü yerlerde bir kutudan diğerine ilerlemekte başarılar dilerim. Böyle söyleyince biraz tanıdık geliyor bazı şeyler, değil mi?